Herkese merhaba, Acayip Tariflere hoş geldiniz. Bugün sizinle bitli kurabiye yapacağız. Adı biraz komik bir kurabiye. Bitli adını nereden alıyor derseniz çörek otlarından alıyor. Bu çörek otları kurabiyenin içinde bit gibi görüneceğinden adı bitli kurabiye. Hem sunumu hem tadı çok güzel bir kurabiye. Hemen malzemelerimi saymak istiyorum. 3 yemek kaşığı çörek otu, 3 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı sirke, 1 çay kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu, 125 gram tereyağı, isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ. Benim çay bardağım biraz büyük olduğu için ben böyle bir parmak eksik yağ kullanıyorum. Standart bir çay bardağı olursa bir bardak kullanıyorsunuz. Bir tane yumurta, akını içine, sarısını üzerine kullanacağız. Aldığı kadar un ekleyip kurabiyemizi hazırlayacağız. Şimdi hemen başlayalım.